Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bisiklet bizim siteye bir tane abi bana bisiklet verdi. Ben de ona <clears throat> ayna tutma yeri falan aldım. Onları göstereceğim. Hadi geçelim. Yok, geçmeden önce <clears throat> kanala abone olup like atmayı unutmayın. 3, 2, 1. Arkadaşlar, bisiklet bildiğiniz sizin, yani herkesin bildiği, şuralarda çok sert bir plastik olur. Ama ben böyle böyle takım aldım. O yüzden kullanıyorum. Çok rahat. Size tavsiye ederim. Sonra da size küçük bir şey yapacağım. Bu da ayna. İki tane var. Sipariş ederken iki tane sipariş edin. Tekli geliyor. Sonradan ben bir tane daha sipariş etmiştim. <clears throat> Bu. Daha çok şey gelecek. Bisiklet kilidimiz var. Tut, çok yumuşak. Ben ilk bantlarımı ıslattım. Ondan sonra geçirdim. O frenleri, şunları filan. <clears throat> O yüzden size tavsiye ederim almanız için. Küçük bir turlasak mı? Dur şöyle arkamı göreyim. Ay, dur bakalım. Ben dönmeden gel. Hadi bakalım Allah. Dur ben bir kalkış yapayım şöyle. Ha dur, bir şey unuttum. Hop yatıralım. Dur bu yana değil. Az önceki getirdiğim konuma getireyim. Hop. Getirdim ve bir de ışıklı sıvı kapağı aldım. Çalışıyor işte. Size hadi küçük bir TikTok çekeyim. Hadi görüşürüz. Bir dakika. Anahtar düştü. Ha, aşağıdan. Hop.
Bu daha temiz bir şey. Benim kameram kirli. Olduğu kadar. Şimdi sizden tek dileğim var. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve ön kameraya geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da benim bisikletim. Böyle daha çok şey aldım. Bisiklet kilidi aldım. Ayna aldım işte. Ayna aldım ve sivop kapağı aldım. Şimdi bakayım, işte gösterdim orada. Bir de çok küçük bir TikTok çektim size. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yok lan, olmadı da neyse, hadi görüşürüz.